Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 25 Haziran Salı, Mars günündeyiz. İş hayatınızda yoğun bir gün geçirebilirsiniz bugün. Bu yoğunluk yine de sizi son derece mutlu edecek, olumlu bir ortamda gerçekleşecek. Bu sayede de olumlu ortam sayesinde de olası stresi de önleyebileceksiniz. Önemli bir bağlantı ve anlaşma da gün içerisinde yapmanız gündeme gelebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 25 Haziran Salı, Mars günündeyiz. Ay Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Sabah erken saatlerde Oğlak Burcu'ndaki Ay, Yengeç Burcu'ndaki Venüs'le karşıt açı içerisinde olacak. Ay-Venüs karşıtlığı kendimizi biraz güvensiz hissetmemize neden olabilir. Sevgi ihtiyacımız artabilir. Sosyal ortamlarda, özel ilişkilerde bazı sorunlara neden olabilir. Bunun yanı sıra Venüs Yengeç Burcu'nda ilerlediği için evimiz, ailemiz, yakınlarımız, sevdiklerimiz, güvenliğimiz ve vatanımızla ilgili konulara da dikkat çekiyor bu durum. Özellikle sabah saatlerinde daha içe kapanık, sıkıntılı ve melankolik hissedebiliriz kendimizi. Saat 10.27'den itibaren Ay Kova burcunda ilerlemeye başlayacak. Kova burcunda ilerleyecek olan Ay daha bağımsız, özgür, idealist ve orijinal enerjiler verecek güne. Özgürlük ve bireysel davranma ihtiyacımız artarken toplumsal ve sosyal kavramlarda da daha idealist hissedebiliriz. Öğleden sonra ve akşamüstü saatlerde Ay Akrep burcundaki Satürn'le kare açı yapacak. Bu da dikkat etmemiz gereken bir durum. Otorite kavramlarıyla, aile büyükleriyle, sosyal ortamlarda, iş ve özel ilişkilerde bazı çekişmeler, zorlanmalar, sıkıntı ve kısıtlamalar söz konusu olabilir. Gecenin ilerleyen saatlerinde bu etkiler yavaş yavaş dağılacaktır. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.